Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Windows on format atmayı göstereceğim. Ee, U S B ile format boot etmeyi bilmiyorsanız önceki videomu izleyebilirsiniz. Şimdi e, U S B'miz bilgisayarımıza taktık. Takıyoruz. Burada gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Evet, bilgisayar açılırken şurada gördüğünüz gibi F dokuza basıyoruz. Boot menüsü için. Buradan U S B hard diski seçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda evet gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, şimdi beklediğimiz yer geldi. Arkadaşlar zaten burada Türkçe yazıyor. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Kurulum başlatılıyor. Bu Windows on, Windows yedi, Windows sekiz hiç değişmiyor arkadaşlar. Hepsini aynı yöntemle e, atabilirsiniz. Evet, burada Windows etkinleştirmek için ürün anahtarı girin diyor. Atla diyoruz. Biz sonra etkinleştireceğiz. Bilgisayarımın özellikle düşük olduğu için biraz yavaş ilerliyor arkadaşlar. Burada yazılım şeyleri arkadaşlar, onları kabul edelim. Bunu özel yükle diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan e, şeylerimizi sıfırlayacağız. Hard diskimizin bölümleri var burada. Bu yedek dediğim benim de arkadaşlar. Bunları biçimlendir diyoruz veya sil diyelim. Sil dediğimizde sadece onun içindekilerini siliyor. Bu da C, bunu da siliyoruz.
Evet. Şimdi buna yeni diyoruz ve uygula dediğimiz zaman biz otomatik olarak bölüyor arkadaşlar. C'yi oluşturuyor. Ve ileri diyoruz. Ondan sonra bunların dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yüklemelerimiz doldu. Çok beklememeniz için e, videoyu durdurdum. Evet, bu da tamam. Şimdi tamamlanıyor da geçti. Evet, şimdi yeniden başlatma geldi. Şimdi yeniden başlat diyoruz. Gürültüden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayarımızı reset attı. Bir şey tıklamayın arkadaşlar bu sekmede. Şimdi cihaz hazır duruma getiriliyor arkadaşlar. Bunun yüzde yüz olmasını bekleyeceğiz. Windows yedi e, Windows ona göre daha kolay arkadaşlar. Bu kısım biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Evet, hazırlanıyor şu anda. Evet, şu anda e, şeyimiz tamamlanıyor. Burada bir tuşa basmayın arkadaşlar. U S B ile başlatmak için bir e, tuşa basın diyor. Ona basarsanız tekrar e, formata baştan başlarsınız. Sürekli bu kısım gelebilir arkadaşlar. E, birkaç defa reset atabilir. Korkmayın. Biraz uzun sürüyor ama benim e, bilgisayarım eski olduğu için öyle.
Arkadaşlar şimdi ürün anahtarı girmeniz gerekiyor diyor. Evet arkadaşlar, şimdi bize ürün anahtarını girmeniz gerekiyor diyor. Bunu atlamak için şurada daha sonra yap e, yeri var. Ona tıklıyoruz. Bunu daha sonra etkinleştireceğim ben. Evet, bağlantılar. Buradan bir Wi-Fi seçmemiz lazım. Evet. Şimdi buraya şifre istiyor arkadaşlar. Evet, şimdi şifremizi girdik. Hızlı ayarları kullan diyoruz arkadaşlar. Yoksa kendiniz özel ayarlarda yapabilirsiniz. Biraz burada bekleyeceğiz. Ayarların e, bilgisayarımıza tamamlanması için. Şimdi kişisel e, kişisel diyorum arkadaşlar. Kritik güncelleştirmeler alınıyor. Burada bilgisayarınızı kapatmayın. Kapatırsanız e, bilgisayarınız açılmayabilir veya değişik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu e, ayarları yüklüyor arkadaşlar. Aldığımız güncelleştirmeleri yüklüyor büyük ihtimalle.
Aralarını tamam genişledim ben güzel. İşte bak bunun ihtimalini yapacaktım. Aralarını telefon yapma.
Bunlar yüklenirken bilgisayarınızı kapatmamaya dikkat edin arkadaşlar.
Farkında ben yani geniş tutuyorum, ben de farkında ama bu benim buralara bakma. Ben buralara
Şu anda güncelleştirmeler yükleniyor.
Şey,
Güncelleştirmeler tamam arkadaşlar.
Sana ilk yerini geniş açtım tamam mı? Sonra bu tarafa doğru kaydırınca sen
Şimdi ayarlar falan tamam arkadaşlar. Bilgisayarımız e, yeniden başlatılır diyor arkadaşlar. Sahibi benim diyor diyoruz. Evet, burada e-posta ya da telefon diyor. Bu adımı atla diyoruz arkadaşlar. Buraya kendi isminizi yazabilirsiniz. Buraya da şifre. Ben bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz yapıyorum. Evet, ileri. Buraya da bir şeyler yazın arkadaşlar.
Evet, şu anda ayarlarımız oldu ve bilgisayarımız başlatılıyor. Ekranınız küçük olabilir. Bunlar ilerleyen zamanlarda kendi driver'ını güncelleyerek eee, eski haline dönecek. Şimdi uygulamalarımız ayarlanıyor. Söylediği gibi bu işlem uzun sürmeyecek arkadaşlar. Şimdi son işlemler tamamlanıyor. Ve gördüğünüz gibi artık, e, bilgisayarımız kullanılabilir hale geldi.
Ya bu gösterme ben oynamadım.
Şu anda otomatik kendi, e, güncellemeleri alıyor. Ekranımız falan düzelecek arkadaşlar. Evet, format atmayı da öğrendiniz arkadaşlar. Bir sıkıntınız olsa yorumlarda yazın, yardımcı olmaya çalışayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.